Merhaba, ben Fulya Canşen. Almanya dünden beri yüz yirmi bin nüfuslu Göttingen kentini konuşuyor. Göttingen'de seksen kişide koronavirüs tespit edildi ve dört yüze yakın kişi karantinaya alındı. Virüsün kentin belli bir bölgesinde ve bayram kutlamaları nedeniyle yayıldığı tahmin ediliyor. Şehir yönetimi Müslümanların yoğun olarak yaşadığı mahallede herkese test uygulamaya başladı. Ancak mahalle sakinlerinin işbirliği yapmadığından, test yaptırmaya gelmediğinden şikayet ediyor belediye yetkilileri. Öte yandan Almanya'da koalisyon hükümeti korona salgınının ekonomik yaralarını sarmaya devam ediyor. İlk etapta kısa vadeli finans desteği sağlayan hükümet şimdi de uzun vadeli bir konjonktür paketi üzerinde çalışıyor. Dün öğleden sonra başlayan ve yoğun geçen koalisyon görüşmeleri bugüne sarktı. Elektrik fiyatlarının düşürülmesinden kısa çalışma ödeneği süresinin uzatılmasına, belediyelerin eski borçlarının silinmesinden otomobil sektörünü canlandırmak için satış teşvik primi ödenmesine kadar çok kapsamlı bir paket bu ve sekiz ila yüz milyar euroluk bir finans desteğini içeriyor. Bazı noktalarda çoktan anlaşmaya varılmış gibi görünüyor ancak tartışmalı konular da az değil. Belediyelerin eski borçlarının silinmesi mesela bunlardan biri. Malum her eyalet aynı zenginliğe sahip değil Almanya'da. Yoksul belediyelere sağlanacak her katkı varsıl belediyeleri kızdırıyor. Bir başka tartışmalı konu da otomobil sanayinin talep ettiği satış sübvansiyonları. Koalisyon ortakları bu sektörün canlandırılması ve bu yüzden maddi destek sağlanması konusunda hemfikir ama hangi tür otomobillere destek verileceği konusunda bir türlü anlaşamıyorlar. Benzinle çalışanlar mı, dizel motorlu otomobiller mi yoksa elektrikli olanlar mı teşvik edilsin? Bu soruya muhafazakar ve sosyal demokratların yanıtları çok farklı. Tabii bu noktada anahtar kelime çevreyi korumak. Tüketiciyi Koruma Dernekleri uzun vadeli düşünmek gerektiğinin altını çizerken çok sayıda ekonomist bu tür teşviklerin sadece kısa süreli bir canlandırma yarattığına, uzun vadede pek işe yaramadığına dikkat çekiyorlar. Bugün ayrıca Bakanlar Kurulu toplantısı var. Dışişleri Bakanı Heiko Maas, seyahat uyarısı konusunda bir karar hazırlığı içinde olduklarını söyledi dün. Maalesef bu Avrupa Birliği ülkeleri Schengen bölgesi içinde sınır kontrollerinin yapılmadığı İzlanda, Norveç, İsviçre ve Liechtenstein'la İngiltere'yi kapsıyor. on beş Haziran'dan itibaren söz konusu ülkeler için ilan edilen seyahat uyarısı tavsiyeye dönüşecek. Bu ülkelerin dışındakiler üçüncü ülke olarak sayılıyor ve Türkiye'de bu üçüncü ülkelerden biri. Üçüncü ülkeler hakkında karar vermek için zamana ihtiyacımız var dedi Dışişleri Bakanı Maas.
Zamandan çok bence diğer Avrupa Birliği üye ülkelerinde üzerinde uzlaşacağı bir plana ihtiyaç duyuyor Alman bakan. Şöyle ki, diyelim üçüncü ülkelere seyahat uyarısını Almanya kaldırdı ama Fransa kaldırmadı. Ne olacak? Herkes Fransa üzerinden üçüncü ülkelere gitmeye başlayacak. Sadece bireyler değil, seyahat acenteleri ve şirketler de bu durumu kullanacak. Yani turlarını sınırlarını açan en yakın Avrupa Birliği ülkesi üzerinden ayarlayacak. Dolayısıyla Almanya'nın koyduğu yasak ya da uyarı işe yaramayacak. Zaten konu Brüksel'in de gündeminde. Türkiye, Alman turistlerin ülkeye gelmesine umut bağlamış gibi görünüyor. Ancak U N D P'nin yayınladığı araştırma sonuçlarına göre Türkiye ekonomisi kırılgan ülkeler arasında ve turizmle işçi dövizlerine bağımlı. Gayri safi yurt içi hasılasının yüzde beşine yakınını turizmden, binde on beşini de işçi dövizlerinden karşılıyor. Fakat yapılan son kamuoyu yoklamasına göre sınırlar açılsa da her iki Alman'dan biri tatilini evinde geçirecek. Almanya'da yaşayan göçmen ailelerse sanırım hala düşünüyor. Onlar için de Almanya daha güvenli bir ülke çünkü. Nereden mi biliyorum? Kendimden. Bugün üç Haziran Çarşamba. Ben Fulya Canşen. Aman evde de olsa tatilsiz kalmayın ve esen kalın.